Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı Zonguldak Ereğli'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda emlak sektöründe faaliyetlerini gösteren İsmail Bey var. Röportajımıza hep birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız İsmail Bey?
Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Emlak üzerine ne kadar zamandır çalışıyoruz burada?
2017 yılında faaliyete başladık. O günden bugüne devam eden bir süreçte amatör ruhla devam eden süreci yaşıyoruz.
Peki burada emlak alanında neler yapıyoruz İsmail Bey?
Satılık, kiralık sektör üzerinde biraz ağırlığımız var. Ekibimizin güçlenmesiyle arsaya da girdik. Arsa konusunda da uzman arkadaşlarımız, danışmanlarımız var. İnşallah yüzümüzün akıyla da orada da devam edeceğiz.
Kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı varsa buraya ait adını da öğrenelim sizlerden.
Emniyet Emlak Instagram hesabımız mevcuttur. Facebook hesabımız mevcuttur. Zaten WhatsApp malum, o mevcut.
Emniyet Emlak adıyla sizlere her yerden aslında ulaşım sağlayabilirler.
Evet, istedikleri zaman sosyal medya mecrasında dijital veya manuel <laughs> sistem olarak diyelim her türlü ulaşım kolay. Yerimiz de çarşı merkezinde olması dolayısıyla da ulaşım gayet rahat ve kolay.
Biz röportajımızın sonuna geldik. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Zonguldak Ereğli'den kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle hoşçakalın diyoruz.